Şimdi bu üçüncü toplantısı komisyonumuzun ve bu üç toplantının bir haftalık özetini belki şu cümleler ifade edebilir. Şu ana kadar somut atılması gereken pratik adımları gizli saklı konuşan ama niyetleri, temennileri ve dilekleri, amaçları, hedefleri açık ve ayrıntılı anlatan bir tabloyla karşı karşıyayız. Ben şimdi bu durumu değiştirmek üzere dört başlıkta bir öncelikler çerçevesi önermek istiyorum. Hem başkana hem komisyonumuza ve önümüzdeki dönem komisyonumuzun tarihi, misyonu, soyluluğu, boyluluğunun da herhalde bu dört çerçevede atacağı adımlar açısından halk tarafından puanlandırılacağını da hatırlatmak istiyorum. Çünkü hani Ziya Paşa'nın deyimiyle aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz aşamasındayız. Şimdi birinci başlık kalıcı barış kapsamında silahların bırakılma sürecinin hızla tamamlanması için yapılacak düzenlemeler. Yani artık tarihi aşama demekten vazgeçip bu açıdan hangi düzenlemelerin yapılacağına ilişkin bir çerçeve ortaya konmak zorunda ve bu bir öncelik olarak birinci sırada yer almalı. Cezaevlerindeki durum şu ana kadar yapılan konuşmalarda çokça üzerinde duruldu. Ben dün akşam binlerce cezaevinde yakınları bulunan ve kendilerine çeşitli isimler altında mağdurlar olarak platformlar oluşturmuş emekçi yurttaşlarımızla bir sosyal medya toplantısı yaptım ve binlerce kişi katılmıştı. Covid-19 yasası mağdurları, TCK 158 mağdurları, CMK mağdurları, bunlar meclise de çok sık gelen platformlar. Herhalde silah bırakan binlerce insana terörle mücadele kanunu mağdurları ailelerine önereceğimiz şey terörle mücadele kanunu mağdurları diye bir platform kurmak olmamalı. Kurmalarını önermek olmayacaktır. Dolayısıyla cezaevleri açısından atılacak adım Türkiye'de çok açık ki kapasite sorunu da dahil bir bütün olarak artık adli ve siyasi ayrımı yapılmaksızın halka karşı işlenmiş suçlar dışındaki bütün tutuklu ve mahkumların affını içeren bir genel af önerisinin çerçevesinin oluşturulmasıdır ve bu ikinci önemli başlıktır diye düşünüyorum. Üçüncüsü, dinlenecek kurumlar bugünkü gündem önerisi. Biz gündem önerimizde önceliklerin belirlenmesini de talep etmiştik ama bu bize gelen gündem önerisinde yer almadı. Ama pratik olarak hayat bizi buraya getirdi. Ama bugün bize gelen Meclis Başkanlığı'ndan gönderilen gündem önerisinin çerçevesine baktığımızda dinlenecek kurum ve kişilerin kimler olduğuna önümüzdeki haftaya kadar mutlaka tamamlamak ve nasıl bir çerçevede dinleme sürecimizin olacağını bu komisyonun belirlenmesi gerekiyor. Bunun da olabildiğince hızlı tamamlanması için adım atmakta yarar var. Çünkü bu süre içerisinde biçimler de bulunabilir. Komisyon herkesi toplu dinleme açısından zaman burada kapsayıcılık önemli. Kapsayıcılıktan vazgeçmek yerine hızlanarak komisyon kendi içerisinde gruplar oluşturarak dinlemeler yapabilir ve onları rapor edip bütün komisyona sunabilir ve bütün komisyonun görebileceği şekilde tutanaklar halinde paylaşılabilir. Bu da önemli bir başlık ve hızlanmasında yarar var. Ve dördüncü olarak demokratik hak ve özgürlükler için belirlenecek öncelikler, oluşturulacak öncelikler. Burada çeşitli boyutlarıyla dile getirildi bunlar.
Başkanlık makamına önerim. Nasıl ki birinci toplantıda bir ön çalışmayla bir taslak yönetmelik sundu ve tartışıldı ve değerlendirildiyse bu çerçevede önümüzdeki toplantıya bir öncelikler programı ve takvimi, bu dört başlık olmayabilir, beşe çıkarılabilir, buradaki öneriler içinde altıya çıkarılabilir ama bir öncelikler programı ve takvimi oluşturması, komisyonumuza sunması, bunun tartışılıp bir an önce sonuçlandırılması ve dinleme açısından da komisyona davet edilecek, dinlenecek kurum ve kişilerin, temsilcilerin komisyonumuza gelmesi açısından da pratik sürecin başlatılması. Sonuç olarak önümüzde meclisin 28. döneminin 3. yasama yılı var. Bizce meclis geçen dönem 28. dönemin 2 yasama yılı içerisinde hep büyük sermayenin, zenginlerin, uluslararası yerli yabancı tekellerin çıkarları doğrultusunda gece gündüz mesai yaptırılmış bir kurum olmaktan çıkar. Gerçekten kalıcı barış ve demokratik haklar açısından bu somut düzenlemeler açısından bazı adımları atar ve tarihe bir not düşmüş olur. O zaman meclisimizin ve komisyonun sorumluluklarını yerine getirip getirmediğinin kararını halkımız sanıyorum daha gönül rahatlığıyla verecektir diye düşünüyorum. Kolaylıklar diliyorum.